Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir video ile karşınızdayım. Bugün Pet Sim doksan dokuzda çok büyük bir açılım yapacağız. Birinci dünyada tüm anahtarlarımı sattığım için kasa açılımı yapamayacağım. Ama arkadaşlar altı yüzden fazla ticket'ımız var. Yani bir sürü çark çevireceğiz. Ve yeni gelen ikinci dünyada yine üç yüz tane ticket'ımız var arkadaşlar. Çark çevireceğiz. üç yüz tane key'imiz var. Sandık açacağız. Yani şu yeni gelen huge'lerden bir tane tutturursam çok sevineceğim arkadaşlar. Sizce tutturabilecek miyiz? Videoya geçmeden tahminlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza geçiyoruz. Biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar, birinci dünyadaki çarktan ne geliyor? Huge Propeller geliyor arkadaşlar. Tam altı yüzden fazla ticket'ımız var. Bunları burada harcayacağız. Şu an gerçekten şaka gibi altı yüz on tane mi altı yüz yirmi tane mi ne açtım, bir buçuk saat sürdü arkadaşlar ve bir tane propeller gelmedi ya. Gerçekten ben nasıl bir şanssızım abi. Neyse, moral bozmaya gerek yok. İkinci dünyaya geldik. Burada da üç yüz tane biletimiz var arkadaşlar. Bu üç yüz biletten umarım bir tane yakalarız yeni huge'lerden.
Arkadaşlar bu nasıl bir şanssızlıktır, nasıl bir uğursuzluktur bilmiyorum ama üç yüz tane ya bir tane gelmedi aga, nasıl oluyor ya, hala anlamadım ben bu işten bir şey. Millete çıkıyor, bize çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz bilet kalmadı artık. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. üç yüz tane keyimiz var. Umarım sandıklar daha şanslıdır diye düşünüyorum. Ve sandıktan bir tane huge çıkartırsak ya bu kadar emeklerimiz boşa gitmez inşallah.
Evet, buradan da bir şey gelmedi arkadaşlar. üç yüz tane de K açtık. Yine bir şey yok. Oyun yemin etmiş bana bir şey vermeyecekler galiba. Ee, biliyorsunuz ki burada A F K kaldım. Yani bütün eklerde şansımı denedim. Ana hesaba henüz gerçekten bakın bir tane bile şu event geldiğinden beri, şu Happy Computer eventi geldiğinden beri benim hesaba kesinlikle huge çıkmıyor arkadaşlar. Yemin mi etmişler? Büyü mü yapmışlar? Ne oluyor bilmiyorum ama bakın bir tane sıfır hesap açtım, ona bile çıktı, buna çıkmıyor aga. Bir şeyler var ama ben anlamadım ne olduğunu şu anda. Bu arada klanımız ilerlemeye devam ediyor. Ee, yine sabah katılımlarımız çok az arkadaşlar. yirmi arkadaş katıldı sabah. Ee, buna rağmen kırk dördüncü sıraya kadar yani yerimizi koruduk arkadaşlar. kırk dörtteyiz şu anda. Akşam bizde daha çok bir katılım oluyor. Ee, büyük bir ihtimalle de tahminimce arkadaşlar artık böyle bir otuz sekizleri otuz dokuzları göreceğiz. Bu akşamki raid'e mutlaka gelin. Ee, katılmayanları çıkartıp yerine yenilerini alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yoksa düşeceğiz çünkü sıralamadan. Evet, bu zorlu videomda umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.